Merhaba arkadaşlar, ben Yahya Kesenek. Lua ile programlamayı öğreniyoruz. Bugünkü e, dersimizde arkadaşlar e, table dediğimiz veri tiplerini e, inceleyeceğiz. Bunu dizi olarak düşünebilirsiniz. E, ama e, Lua'daki e, table yapısı arkadaşlar e, çok farklı e, yapıları var, çok farklı e, türleri var, çok farklı kullanış alanları var. Bunları göstermeye çalışacağız. İlk başta arkadaşlar bir e, veri, e, bir e, tablo oluşturalım. Tablo oluşturmak için şu şekilde e, bir yapıyı kullanıyoruz. E, tabloya ait bir değişken tanımlamak için e, burada tablomuzun adı M. E, burada M'nin e, x gibi değişkenini e, ele alıyoruz. X değerine on iki diyebiliriz arkadaşlar. Burada m nokta y eşittir yirmi dört gibi bir değer veriyorum. E, m nokta e, metin diyelim mesela. Buraya da herhangi bir metin e, yazabiliriz arkadaşlar. Bu yapıyı oluşturduktan sonra e, şu şekilde m nokta x, m nokta y, m nokta e, metin olarak e, ulaşıp bunları ekrana yazdırabiliriz arkadaşlar. Evet. Burada e, şu e, dinamik olduğu için veri tiplerimiz burada e, şu şekilde m nokta x e, değerine herhangi bir değer verip e, e, herhangi bir değer verip tekrar ekrana bastırabiliriz arkadaşlar. E, Lua'daki veri yapıları arkadaşlar e, dinamik olduğu için bunları e, istediğimiz zaman e, değiştirebiliyoruz. Aynı şekilde arkadaşlar e, başka bir e, tablo daha alalım. Burasını n diyelim. Burada hemen e, değerler yazmaya başlayalım. Mesela portakal diyelim. Ondan sonra elma diyelim. E, yirmi, otuz dört diyelim. Ondan sonra e, corona S D K diyelim mesela. Bu şekilde arkadaşlar e, bir tablo oluşturduk. Bu tablomuzu e, değerlerine ulaşabilmek için arkadaşlar e, şöyle bir yapı kullanacağız. İlk önce şu e, kısmı bir e, Yok edelim. Şimdi arkadaşlar e, Lua'da ilk gelen e, ifade e, n e, bir olacak. Yani e, diğer e, programlama dillerinde indeks olarak e, sıfır kullanılırken Lua'da bir olarak e, ulaşıyoruz. E, iki, üç diye devam ediyoruz bu şekilde. E, bir de arkadaşlar dikkat ederseniz e, veri tipimiz burada e, metin, metin, e, sayısal değer olabilir. Bunlarda bir sakınca yok arkadaşlar. E, e, bundan farklı olarak e, dinamik olarak yine e, bir değer ekleyebiliriz mesela. E, mesela n nokta save diye bir şey tanımlayıp buraya herhangi bir e, e, değer tekrar atabiliriz ve e, aynı şekilde e, tekrar ekrana basabiliriz arkadaşlar. Şimdi e, bu tablo yapısını e, dinamik olarak bazen e, ekleme yapmamız gerekebilir ya da birden fazla e, eleman eklememiz gerekebilir. E, bu tip durumlarda arkadaşlar e, Lua'da hazır fonksiyonlarımız var. E, table nokta insert ile ekleme yapıyoruz. Table nokta remove ile e, siliyoruz. E, e, bu şekilde arkadaşlar e, buradaki e, veri e, bir tabloya e, ekleme ve çıkarma işlemlerini yapabiliriz. Mesela e, şöyle bir şey yapalım. E, mesela başka bir e, tablo e, yapısı ele alalım. Bu tablo arkadaşlar birkaç veri ekleyelim. E, table insert metoduyla. Mesela e, şuradaki n değerini ekleyebiliriz arkadaşlar. Mesela şu şekilde table e, insert n diyebiliriz arkadaşlar. Burada tablonun içinde başka bir tabloyu görmüş olduk. Arkadaşlar tablonun e, kaç eleman e, kaç elemana sahip olduğunu da şu şekilde e, diyez işaretinden sonra tablo e, adını yazarak e, ulaşabiliriz. Burada baktığımız zaman arkadaşlar tabloda bir elemanımız var. O da e, n. E, mesela buradaki n e, değişken ilk elemanına e, ulaşalım. E, table diyeceğiz. E, bir diyeceğiz. Tekrar bir diyelim. Portakal. E, tablo diyelim ya da table diyelim. E, birinci elemanın e, ikinci, yani elma olan ikinci elemanını e, ekrana basalım. Bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi e, elemanlara bu şekilde ulaşabiliyoruz. E, table insert yöntemiyle e, bir tabloyu, e, bir e, değişkeni veya farklı şeyleri ekleyebilirsiniz. Burada mesela e, bir e, veri tipi ekleyelim. E, şuradaki table e, tablosuna mesela yirmi üçü ekleyelim. Bu arkadaşlar tablonun eleman sayısını e, tekrardan bir e, ekrana yazdıralım. E, evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar iki elemanımız var. Burada ilk elemanı e, silelim mesela. Table diyeceğiz. Remove. E, burada arkadaşlar e, remove'da e, hangi tabloyu ve e, indeks numarasını, kaçıncı elemanı e, kaçıncı elemanını sileceğimizi söylüyoruz. Birinci eleman silindi. Burada da tekrar e, kaç elemanlı olduğunu e, görelim. Gördüğünüz gibi bir elemanlı. Şu anda e, ilk elemanını e, ekrana yazdıralım. Bakalım nasıl bir sonuç gelecek. Evet, yirmi üç. Çünkü ilk elemanını sildikten sonra e, ilk elemanı yerine ikinci elemanı yazmış oldu. Bu şekilde de e, birinci eleman artık e, buradaki e, eklediğimiz yirmi üç e, değeridir. Arkadaşlar tabloyla ilgili şu anda anlatacaklarım kısım bu kadar. E, ama e, ilerleyen kısımlarda e, yine e, tablonun farklı kullanılış yöntemlerini e, size göstereceğim.